Şimdi emekliyle asgari ücretliye zam gelecek. Türkiye'de emekliye ne kadar zam gelinirse rahat yaşar sizce?
Vallahi %10, %15 gelsin. Artık ne kadar oluyor bilmiyorum.
Gelsin. Yani 16 bin alıyor.
Ama şimdi beni dövecekler burada senin yüzünden bak.
Ama rahat millet geziyor.
Ya baksana abi ya. Ha nerede aç insan var Allah'ını seversen ya.
Yok. Biz hiç görmedik.
Bütün kafeler dolu ya.
Restoranlar dolu.
Restoranlar dolu.
Siz nereden geliyorsunuz?
Biz Almanya'dan geliyoruz.
Almanya'dan geliyorsunuz.
Evet.
Nasıl Almanya'nın durumu? Bitik diyorlar.
Bitik.
Çok kötüymüş.
Pahalılık var.
Evet. Millet asfalt kemiriyor diyorlar.
Asfalt kemirdiğini bilmiyorum da artık yemekleri yiyorlar artık.
Vay.
Gerçekten bak.
Vay, çok zor, çok zor.
Almanya zor, Almanya zor.
Artık yemek yiyorlar. Etin kilosu 400 euro falan oldu diyorlar.
Tabii canım. 400 euro değil de buraya nazaran ama
Tabii 3-4 katı.
pahalı. Tabii canım buraya nazaran pahalı.
Ne olacak peki bu Almanya'nın hali?
Oradan buraya çalışmaya gelecekler.
Bu Almanlar.
Almanlar buraya, biz nasıl zamanında gittik ki 70'li yıllarda.
Evet, evet.
Onlar buraya gelecek, çalışacak.
Buradaki fabrikalarımıza kapanan.
Olmadı bak esnaflarda çalışacaklar böyle. Temizlik yapacaklar.
Yaparlar ama çalışkan insanlar onlar.
Tabii canım, Almanya'da nasıl çalışıyorlar? Burada da kurulu düzenim olmazsa geleceğim.
Siz niye gelmiyorsunuz buraya?